Nurdagül Hanım'ın eşi Murat Bey o sabah şöyle anlatıyor. Evden çıktım. Önce para bozdurmak için her zaman gittiğim bakkala gittim. Sabah yolda giderken Nezen'i hiç görmedim.
Bakkal Nevşehir'de.
O zaman Nezen'in gittiği yoldan tabii gitmiş olmalı. Görse sorardı.
Görse sorardım.
%500 anasının bu kızın başına gelenden haberi var.
Ben öldürsem zaten hiç gelmem ben buraya.
Anası reklama çıkıyor.
Senin çocuğun kaybolmuş, niye bu kadar rahatsın, gülüyorsun dediğimde bana ne dedin? Allah belasını versin, melek gebersin, beni attı dedin mi demedin mi?
O kadar iftira bilmiyorum yani.
Kapının tokmağına dedi, not bırakmışlar dedi.
Tokmağını demedim.
Ben onu polise teslim ettim. Ben size kapının tokmağı dedi.
Hayır, yalan söylüyorsun Melek.
Nurdagül yalan söyleme.
Karıya dedim ben.
Nezen'in yüksek ihtimalle bu cinayetini görüştüğü erkeklerden birisi işledi. Yaşı kaç olursa olsun. Her ne kadar Murat ve Amir'in üzerinde konuşsak dahi açıkçası benim ihtimallerimde bir tek ikisi yok. 2 yıldır ortada yok. Ayşe Hanım iddialara göre Dürüye Hanım en son onun çantasından parasını, bileziklerini almış.
Şöyle ne elimi dokandırdım ne de kötü söyledim. Biz onunla anayla kız gibiydik.
Bu kadın sizin oradan çıkmadı. Her şeyi siz biliyorsunuz.
Ben bunu yemek maksatıyla almadım. Ölmesiyle bunun bana teslim olması aradan bir ay geçti.
Kendi gönlüyle gidecek kadın niye bunları bıraksın da gitsin? Alır onları da gider.
Muhtara teslim ettim. Ben bunu yiyecek olsaydım ben kime haber verirdim kızım?
Ben yalancı dünyadayım, o doğru dünyada diyor musun?
Evet, gördün müydü bu toprağın altı değil mi kızım? Yalan, esas dünya.
O doğru dünya.
Ha, o doğru dünya. Ben yalan...
Peki o zaman Ayşe yani toprağın altında mı şu an?
Asıl burası doğru dünya. Hayır, Allah bilir onu.
Parasını aldıktan sonra bunlar ikisi üstüne yürüyorlar, dövmeye kalkıyorlar.
Dövmedim de üstünü yürümedim de.
Kovmuşlar.
Öldüyse çıkarın.
Biz de öyle düşünüyoruz.
Bunda da kimin kanlarının izi varsa ben kabul
Motor dediğin traktör mü?
Traktör değil, küçük.
ediyorum bak.
Ben Aynur Kılıç, 32 yıldır babamı görmüyorum. 80 yılında annem evleniyor. Bir yıl sonra doğum yapıyor ve babamın yanına gidiyor. Beni görüyor, diyor ki anneme kızımı bırak git. Annem de diyor ki kızımı bırakmam, ben çeker giderim. İstanbul'a geliyor annem. Ondan sonra birbirimizi görmedik.
32 senedir ben babamı görmüyorum. Artık görmek istiyorum yani. Bir tane oğlum var. Torunu da hep ister, anne dedem gelecek mi? Hep böyle şeyler soruyor. Baba şefkati istiyorum ama sağ mısın, yaşıyor musun? Yaşıyorsan ne olursun yani bana ulaş baba.
Vallahi şok oldum yani. Öyle bir hale düştüm ki. Yani kendi kendime şüphe eder oldum. Ben bunu da artık söylemek zorunda kalıyorum. Şimdi Murat orada bir bölgeye giderdi. Nasıl giderdi? Murat'ın yanında benim gibi, kaynı Ahmet gibi güvendiği bir insan olursa böyle bir şey olur. Murat'la ilgili olsun. Nezen'in annesi Melahat ablayla ilgili olsun. Hüseyin abi olsun. Emniyete ben söyledim. Söyleyeceğim de bunları. Melahat abla çok şey biliyor. Çok şey saklıyor.
Günaydın, mutlu sabahlar. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Gözünüz aydın. Bu ülkede yaşamak çok güzel. Bunlar gerçek insanlar, bunlar gerçek olaylar. %1 yaşanabilir, binde bir yaşanabilir ama yaşanıyorsa eğer o binde birin bize vurmayacağının hiçbir garantisi yok. Sana göre doğru, bana göre doğru olmaz. Doğru doğrudur. Mutlu sabahlar, mutlu haftalar olsun tüm Türkiye'ye. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hem stüdyomuza hem de ekran başına. Önce güzel bir haber vereyim. Hani cuma günü yayınımıza Hatice Hanım katılmıştı. Kızı İzmit'te kayboldu. Mobilya mağazasında çalışıyor, patronuna gitti dönmedi diyen kız bulundu.
Evet.
Kız yayından sonra çıktı eve döndü. Çok sevindim gerçekten. Çünkü annesinin anlattıkları çok endişe vericiydi.
Evet.
Kızımız eve geri döndü. Gözü aydın annenin, ne diyeyim. Yani böyle şeyler de oldu mu insanın içine ümit doluyor.
Tabii.
Yani böyle geriye dönenler insana umut veriyor. Çok sevindik açıkçası. Kızımız evine döndü. <laughs> Hayırlı olsun diyeyim, ne diyeyim.
Haftayı iyi haberle başlattınız. İnşallah hep iyi haberlerle devam eder.
İnşallah hep iyi, hep iyi haberler verelim.
Amin.
Ayşegül Hanım da 14 yaşındaki kızı Ebru'yu arıyor. Ebru 23 Mayıs'tan bu yana kayıp. Ebru'nun yanında bir tane daha arkadaşı varmış Müge diye. Yani hem Ebru hem de Müge kayıp. Bugün Müjde, pardon.
Müjde. Müjde.
Müjde'nin ailesi aramızda olacaktı ama Müjdeciğim annen rahatsızlandı.
Evet.
Ablan telefonda. Kızlarımızın resimlerini de gösterelim. İzmir'den kaybolmuşlar. İzmir Karabağlar'dan. Hayatım bir şeyiniz var mı hani nereye gitmiş olabilirler falan diye?
Hiçbir haberimiz yok.
Ortaokulda terk etmiş, çalışmıyormuş.
Evet.
Bir tahmininiz yok mu?
Yok.
Müjde de böbreklerinden rahatsız olduğu için 2 yıldır tedavi görüyormuş. Evden de arkadaş Ebru ile hastaneye gideceğiz diye çıkmış. Hastaneye de gitmemişler. Üzerlerinde paraları da yok. Çok da güzel kızlara. Üzerlerinde paraları yok. Yanlarına kıyafet almamışlar. Müjde'nin kimliği yanında, Ebru'nunki yok.
Yok.
Kayboldukları gün bir arkadaşlarının yanına gitmişler. Onlar orada onlarla bir süre oturup konuşmuşlar ama onlara da bir şey anlatmamışlar size söylediklerine göre.
Evet.
Hiç ailelerini de aramamışlar. Aileler çok endişeli. Ben eğer tabii arkadaşlarına bir şey söyledilerse kızlarımız rica ediyorum arkadaşlarından. Lütfen hani böyle şeyde sır saklanmaz yani. Lütfen annenize ne olduysa anlatın. Anneniz de Ayşegül Hanım'a bize anlatsın. Böyle şeyin arkadaşlık böyle şeylerde sır saklamak değil yani, onu söyleyeyim. Hiç de aramadıkları için aileleri de çok endişeli. Ağlama Ayşegül'cüm, onu bulur izleyicilerimiz şimdi.
İnşallah.
Yavrum niye okula gitmedi ki? Niye ortaokuldan bıraktı?
Gitmedi. O kadar üstüne düştüm gitmedi.
Evin Hanım, Müjde'nin ablası telefon attığımızda. Evin Hanım.
Efendim, iyi yayınlar Müge ablacığım.
Çok teşekkür ediyorum canım. Allah yardımcınız olsun.
Çok sağ olun.
Amin.
Senin nereye gittiklerine dair bir fikrin var mı en azından? Hani bir yol olsun.
Ablacığım, sabah beraber zaten akşamdan bana söylemiş sabah hastaneye gideceğim diye.
Evet.
Evet.
Sabah beni de uyandır diye ablacığım. Çünkü her ay düzenli olarak kontrolü vardı. Böbreklerinden rahatsızdı kendisi. Ben de sabah kendisini uyandırdım. Ben çıktım. Kendisi de giyindi. Benden sonra çıktı. Hastaneye gideceğim diye. Bir daha da haber alamadım zaten.
Hiç mi kimseyi aramamışlar sizden de?
Ayşegül yok. Hiçbirimizi aramadılar. Hiçbir şekilde haber alamadım.
Hiç kimseyi aramadılar.
Peki. Ebru ve Müjde.
Evet.
Efendim İzmir ve civarında olabilirler. Tabii şimdi oraları da güneşli.
Aynen. Evet.
Böyle İzmir'den kaybolunca genellikle Çeşme, Bodrum falan biz kızlarımızı buluyoruz. Bir arkadaşlarının yanında olma ihtimalleri yüksek.
İnşallah.
Rica ediyorum. Ebru 14 yaşında, Müjde kaç yaşında?
Müjde de 14 yaşında.
O da 14 yaşında.
Evet.
Kızlarımızın yaşı da küçük. Yanında tutanlar için tekrar uyarımızı tekrarlıyorum. Lütfen yaşlarının büyük olduğunu düşünerek yardımcı olmak isteyebilirsiniz. Size aileleriyle ilgili farklı şeyler anlatıyor olabilirler ama sizin de başınız derde girer. 14 yaşındaki kızları lütfen en yakın karakola, jandarmaya hangi bölgedeyseniz ulaştırın ya da bize haber verin, gelsin aileleri alsın. Kızların yaşı çok küçük, bakın tekrarlıyorum. Bu yaşta kızları alıkoymanın cezası 8 yıldan başlıyor arkadaşlar. Yanında alıkoyanlar için söylüyorum. Kadın erkek fark etmez. Yani özellikle bu çocuklar kimin yanındaysa oradaki büyük bir kadın, ebeveyn ne varsa olaya el atması lazım. Çok da güzel, küçücük de genç kızlar bunlar. Lütfen bir an evvel haberdar edin bizi diyelim. Bakalım şimdi döneriz reklam arasında da. Canınızı sıkmayın. Ortada çocuklar gibi gözüküyorlar. İnşallah yanlışlarından geri döner, evlerini ararlar.
İnşallah.
Nezen'le ilgili tabii çok bandımız var. Ailede burada. Onlara gireceğiz. Reklama girmeden önce ama tekerlekli sandalyelerimiz kimlere ulaştı? Hafta sonu da arkadaşlarımız ihtiyaç sahiplerine ulaştılar. İsterseniz o bandı izlemekten herkesin keyif aldığını biliyorum. Böyle hafta başına da güzel başlayalım istiyorum. Tekerlekli sandalyelerimiz kimlere gitti? Hep beraber izleyelim. Reklamlardan sonra da Cuma günü izleyememiştik. Ahmet'in açıklamaları vardı. Ailede cevap vermek için Ahmet'e, çünkü doğru söylemediklerini, Ahmet'in doğru söylemediğini iddia ediyor aile birçok konuda. O yüzden aramızdalar, ona cevap verecekler. Önce bandımız, sonra başlayacağız Nezen'le ilgili.
Şu anda ilk adresimiz olan Beykoz'dayız. Merhaba teyzeciğim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz yavrum.
Nasılsın?
Allah razı olsun sizlerden.
Sizden de senden de razı olsun. İyi misin?
Ayağa kalkamıyorum. Ay sizin gelmenize çok memnun oldum.
Bak tekerlekli sandalyeni sana Müge Anlı gönderdi.
Çok teşekkür ederim. Herkese de. Allah ömürlerini arttırsın. Yataklara düşürmesin. Benim resmimi çektiniz mi?
Evet çektik.
Çekin yavrum.
<laughs> Çektik, tamam, hadi görüşürüz. Teyzeciğim merhaba.
Yani şimdi bizim bu daha evvel söylemiştim, bir daha söyleyeyim. Bizim sandalyeleri dağıtma görevi genellikle hep Murat'a düşüyor. Murat'ın annesinin huzur evleri var. O yüzden Murat çocukluğundan beri belirli bir yaşın üzerindeki kişilerle diyalog kurmaya o kadar alışkın ki ve o nasıl bir diyalog kurduğunu buradan görüyoruz. Ben o yüzden Murat'ın bu dağıtımlarda yer almasından çok hoşlanıyorum. Murat'cığım valla yine eline sağlık. Çok hoşuma gidiyor. Çok gönülden dağıtıyor. Onları gönülden kucaklıyor, bindiriyor, gezdiriyor falan. Aferin Murat'cığım sana. Valla Allah razı olsun senden de. Çok hoşuma gidiyor. İşte nasıl yetiştirirsen çocuğu öyle hep güler yüzlüdür biliyorsun. Nasıl yetiştirirsen öyle bir karşılık alıyorsun. Ne mutlu annesine de. Bir de sizin huzur evlerinde tanıyor musun? Mikrofonun nerede? Orada kalanlar seni tanıyorlar mı? Televizyonda izliyorlar mı?
Tabii tabii tanıyorlar. Şu anda da izliyorlar zaten.
Öyle mi? Ne diyorlar sonra sana?
O sarışın bayanın yanındaki sen değil misin diyorlar.
<laughs> Bir gün ben de geleceğim ama onları ziyarete.
Tabii her zaman Müge Hanım.
Program ara verelim. O sırada ben de çok gelmek istiyorum.
Mutlaka.
Peki devam edelim.
Teyzeciğim merhaba. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Kurban olurum. Teşekkür ederim. Ömürlü olasınız yavrum.
Memlekete gidecektik. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Her gün izliyorum Müge Anlı'yı. Çok seviyorum kendisini.
Sağ ol. Allah razı olsun. Bin defa size razı olsun. Onun arabası yoktur zaten. Muhtaç bir yer.
Artık bununla dışarı çıkaracaksınız değil mi? İyi günlerde kullanın. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Şu anda Pendik Emirli köyündeyiz ve Müge Anlı'nın gönderdiği tekerlekli sandalyeyi ihtiyaç sahibine vermeye geldik. Amcacığım merhaba.
Müge Anlı'ya teşekkür ederim. Yaşlımız yürüyemiyorduk babam. Ona teşekkür, sandalye verdiği için çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Buyurun. Hoş geldiniz.
Müge Anlı ekibinden geliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Tekerlekli sandalyenizi getirdik.
Teşekkür ederiz.
Teyzeciğim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim anam, iyiyim.
Bak sana sandalyeni getirdik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kimin gönderdiğini biliyor musun?
Niye mi?
Müge gönderdi.
Çok seviyorum onu zaten. Allah sizden razı olsun. Allah ne razı varsa versin size.
<laughs> Amin cümlemizin. Güle güle kullan teyzeciğim.
Sağ ol. Allah razı olsun anam.
Sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Merhaba teyzeciğim. Tekerlekli sandalyeni getirdik sana. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sağ ol.
Güzel güzel gezersiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Annem bunlar daha iyi yollarda gezdirebileceğim.
İyi günler de kullanın.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Raziye teyze, tekerlekli sandalyeni getirdik.
Allah, nasıl teşekkür edeyim ben size? Çok güzel.
Çok mu güzel?
Çok. Allah sizi cennet köşküne oturttursun.
Amin inşallah.
Araba alsam dedim oğlumun mezarını alırık dediler. Hakkınızı helal edin.
Tekerlekli sandalyelerimizi ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya devam ediyoruz. Şimdiki adresimiz Adana Seyhan. Bizi aramışsınız, Müge Anlı'dan sandalye istemişsiniz.
Öyle. Dur dur, sağ ol, sağ ol.
Tek temenimiz yani dolaşsın geçsin birazcık olsun.
Müge Anlı'ya çok teşekkür ederim.
Çağatay sandalyeni getirdim.
Öyle meraklanıyor, geldiler mi gelecekler mi diye. Sabahleyin de dedim bak dedim geliyorlarmış dedim. Kendi kendine heyecanlanıyor. Dedi çok memnun oldum yani çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun Müge Hanım'dan, sizden.